Merhaba sayın izleyicilerim. Bu videoda genel böbrek sağlığına ilave böbrek taşını önlemek için hangi vitamin ve mineral takviyeleri faydalıdır, nelere dikkat edilmelidir, hangi içecekler ve yiyecekler böbrek taşı olanlar için iyi seçimlerdir, hangilerinden kaçınılmalıdır konularını size anlatmak istiyorum. Çok detaylı bir çalışmanın ürünü olan bu videoları sizlere iki bölüm halinde sunacağım. Bu ilk bölüm olacak. Umarım sizlere faydalı olur. Eğer beğenirseniz abone olmayı ve beğenme tuşuna da basmayı unutmazsanız sevinirim. Şimdi başlıyorum. Böbreğin ne kadar harika olduğundan ve onu nasıl koruyacağınızdan ve böbreğe gelebilecek her türlü toksisiteyi, yani zararlı maddeleri veya hasarı en aza indirmek için tam olarak ne yapmanız gerektiğinden bahsedelim. Özellikle uzun vadede böbrek aslında çok sağlamdır. Karaciğer de öyle. Böbrek kabaca 1 milyon kadar minik küçük filtrelerden oluşur. Böbrekleriniz ayrıca minicik kılcal kan damarları ile doludur. Zaman içinde yüksek kan şekeri yüzünden, şeker burada da zararını gösteriyor, bu incecik damarlar darlaşır ve tıkanır. Böbreklerinize daha az kan gittikçe vücudunuzdan daha az atık ve sıvı atılır. Bu nedenle şeker hastalığının neden olduğu böbrek hastalığına da diyabetik böbrek hastalığı adı verilmiştir. Çeşitli maddelerin böbreklerin içerisinde taşlaşması sonucu böbrek taşları oluşuyor. Bunlar yıllarca orada olduklarını bilmeden siz bunlarla birlikte yaşayabilirsiniz. Bu taşlar böbreğinizde olduğu sürece hiçbir şey hissetmeyebilirsiniz. Böbrek taşından kaynaklanan ağrı genellikle böbrekten dışarı çıktığında, bu taşlar hareket etmeye başladığında ağrı başlıyor. Bazen bir taş birkaç ay içinde bile hızla oluşabilir. Çoğunluğuna kalsiyum ve oksalatın birleşmesi sonucu ortaya çıkan kalsiyum oksalat taşları neden olursa da bazıları kalsiyum fosfat, ürik asit, struvit veya sistin gibi diğer kimyasal maddelerden oluşur. Bu taşlar böbrekte kalabilir, büyüyebilir veya böbrekten hareket ederek böbrekleri idrar torbasına bağlayan üreter denen kanallara düşerek şiddetli ağrı yapabilirler. Şimdi biraz da soru cevap olarak ilerleyelim. Böbrek taşı yapabilen sebepler nelerdir? Bunlar genetik faktörler, şişmanlık, idrar yolu enfeksiyonu, buna bağlı oluşan struvit taşı, böbreğin yapısal bozuklukları, böbreğin içindeki akışı kısıtlayan anatomik farklılıklar, beslenme alışkanlıkları, yetersiz sıvı alımı veya aşırı sıvı kaybı da önemlidir. İdrarda kalsiyum, sistin, oksalat, ürik asit gibi maddelerin fazlalığı, bazı ilaçlar, geçirilmiş bağırsak ameliyatları, metabolik hastalıklar, hiperparatiroidizm, gut hastalığı, böbrek hastalıkları gibi durumlar, yüksek tansiyon ve şeker hastalığı gibi kronik hastalıklar da böbrek taşı oluşma riskini artırır. Yani bu saydığımız çok detaylı hastalıklar ve anormallikler böbrek taşı oluşma riskini artırmaktadır. Özellikle sitrat ve magnezyum başta olmak üzere pirofosfat, nefrokalsin, alanin ve glikozamin glikan gibi idrarda belirli seviyede olması gereken ve idrarda taş oluşumunu önleyen maddelerin azalması da taş oluşumunu hızını artırmaktadır. Şimdi sizlere böbrek taşı çeşitleri ve nasıl oluştukları bilgilerini içeren tablo 1'de düzenlediğim bilgileri ekrana getiriyorum. 10 saniye sonra tekrar beraberiz. Evet, diğer sorumuz sizde böbrek taşı olduğunun belirtileri neler olabilir diye bir soru aklımıza gelirse, bazı böbrek taşları kum tanesi kadar küçüktür. Diğerleri bir çakıl taşı kadar büyüktür. Bazıları golf topu kadar büyük de olabilir. Genel bir kural olarak taş ne kadar büyük olursa belirtiler de o kadar belirgin olur. Belinizin her iki tarafında şiddetli ağrı, geçmeyen karın ağrısı, idrarda kan, mide bulantısı veya kusma, ateş, titreme, kötü kokan veya bulanık görünen idrarda bu belirtiler varsa sizde ilgili uzman doktor muayenesi olmanız tavsiye edilir. Diğer bir sorumuz, çocuklarda böbrek taşı olabilir mi? Böbrek taşlarının tedavisi çocuklarda ve yetişkinlerde benzerdir. Yeterli su içmeleri istenebilir. Böbrek taşları 5 yaşına kadar küçük çocuklarda da bulunabilir. Hatta çocuklarda bu sorun o kadar yaygın ki bazı hastaneler çocuk hastalar için taş klinikleri açıyorlar. Bu durum çoğunlukla gıda seçimleriyle ilgili çeşitli faktörlere bağlanıyor. En önemli iki neden yeterince su içmemek ve tuz oranı yüksek yiyecekler tüketmektir. Çocuklarımızı tuzlu patates cipsi, patates kızartması gibi ürünlerden uzak tutalım. Diğer tuzlu yiyeceklere örnek sandviç etleri, konserve çorbalar, paketlenmiş yemekler, hatta bazı spor içecekleri, gazlı içecekler, diğer şekerli içecekler de yüksek fruktozlu mısır şurubu içeriyorsa taş oluşturma riskini artırabilirler. Diğer bir sorumuz, kalsiyum böbrek taşı yapar mı? Çoğu böbrek taşı Kalsiyum içermektedir. Genellikle oksalatla olan birleşmesinden kalsiyum oksalat taşı içermektedir. Bu hastalarda idrarda yüksek kalsiyum, oksalat, ürat ya da düşük sitrat seviyeleri saptanır. Fazla tuz tüketimi idrarda kalsiyum miktarının artmasına neden olur. En yaygın nedeni idrarla fazla kalsiyum atılmasıdır. Kandaki fazla kalsiyum böbrekler tarafından temizlenir ve idrarla atılır. İdrarda kalsiyumun ve oksalatın artması, bunun yanında idrar miktarının ve sitratın azalması, bu sitrat konusu ileride daha detaylı aktaracağım. Mesanede idrar birikimi ve taş oluşumuna zemin hazırlar. Ayrıca böbreklerde yeterli magnezyum bulunmadığı zamanlarda kalsiyumla yer değiştiremediğinden uzaklaştırılamayacağı için mesanede kalsiyum birikimi olur. Böbreklerde böbrek taşlarının oluşmasını başlatacak, bu durumda taş oluşumunu hızlandıracaktır. Burada magnezyum önemli bir rol almaktadır. Özellikle böbrek taşı durumlarında magnezyum sitrat kullanılması çok önemlidir. Kanda kalsiyum yüksekliği oldukça sinsi bir hastalıktır. Aylarca, hatta genç hastalarda yıllarca hiçbir bulgu vermez. Halsizlik, bitkinlik, tüm vücutta özellikle kollarda, bacaklarda ağrılardan şikayet edilir. Bu belirtiler birçok hastalıkta görülebileceği gibi hastalara bu kalsiyum yüksekliği tanısı konulması bu anlamda zorlaşır. Bununla birlikte hastalar yaşadıkları şikayetlerini çevresindeki kişilere anlatmakta güçlük çekerler. Hatta hastalık hastası oldukları bile düşünülür bu kişilerin. Kanda kalsiyum yüksekliğinin belki de en somut bulgusu hastanın böbrek taşı ya da kumu dökmesidir. Ancak bu durum her hastada görülmez. Hayvansal kaynaklı besinleri azaltırken sebze ve meyveleri artırmak idrarın alkali olmasına yardımcı olur. Burası çok önemli. İdrarın alkali olması için de yeterli sebze, meyve ve sıvı tüketimi gereklidir. Ayrıca yeterli miktarda kalsiyumun da alınması lazım. Ne fazla ne az. Günde 1-2 kase yoğurt gibi süt ürünü tüketilmesi idrarın alkali olması için, ayrıca işte 30 gram posa tüketimi gibi konular önemlidir. Kalsiyumun tüketilmesi tezat gibi dursa da dozunda tüketilmesi de gerekmektedir. Ancak fazlası da zararlıdır. Diğer bir sorumuz, böbrek taşı oluşumunu engellemek için neler yapılmalıdır? Bu kısım bu videonun ana temel omurgasını oluşturmaktadır. Şimdi sizlere bunları maddeler halinde söyleyeceğim. Daha ileriki videomda da Tedaviye yönelik kullanılacak destek ürünleri, efendim diğer reçeteli ilaçlar ya da doktorların önerebileceği minimal invazif ya da detaylı cerrahi konularında bilgilendirme amaçlı bundan sonraki videomda, ikinci bölümde olacak videoda anlatacağım. Şimdi bu maddelere geçelim. Böbrek taşından korunmak için neler yapabiliriz? İlki, günde 2-2,5 litre su tüketmelisiniz. İdrarınızın çok açık sarı görünmesi gerekir. Sodadan, spor içeceklerinden veya çay, kahve gibi ürünlerden su alıyorum düşünceniz doğru değildir. İdrarın içinde çözülmüş çeşitli atıklar bulunur. Az su tükettiğinizde vücutta çok fazla atık oluşur ve kristaller oluşmaya başlar. Kristaller diğer elementleri çeker ve idrarla vücuttan atılmadığı sürece de büyüyerek taş oluştururlar. Genellikle bu kimyasallar vücudun ana atık süzen organı olan böbrek tarafından idrarla atılırlar. Ama yeterli miktarda sıvı bulunmaması durumunda bu temizlik sağlanamayacaktır. Ve zaten böbreğin içindeki kılcal küçük tüpler ya da damarlar bu nedenle çabuk tıkanacaktır. İkincisi, yüksek oranda oksalat içeren pancar, bamya, soya, siyah çay, çikolata, kuru incir, badem, ıspanak ve çilek gibi besinleri aşırı tüketmemeniz gerekiyor. Haftalık bir oranı, eğer riskiniz varsa bir de kalmanız, yoksa bir haftada 1-2 tüketim normaldir taşlarıdır. Bu nedenle böbrek taşı hastalarının beslenmesinde alınan oksalat miktarı büyük önem taşımaktadır. Hayvansal kaynaklı proteinin fazla alınması riski artıran faktörlerdendir. Çoğu böbrek taşı bu gıdaların bir yan ürünü olan oksalatın böbrekler tarafından idrar yapılırken kalsiyuma bağlanmasıyla oluştuğunu söylemiştim. Yeterli sıvı alınması, magnezyum sitratın mutlaka alınması ve ayrıca az tuzlu bir beslenme sisteminin seçilmesi bu olasılığı, taş oluşuma olasılığını düşürecektir. Üçüncüsü, kola, gazoz gibi idrarda asit baz dengesini bozan gazlı içeceklerden kaçınmamız gerekiyor. Dördüncüsü, içerdiği sitrik asit dolayısıyla kalsiyum taşlarına karşı koruyucu olan saf limon suyu tüketmenizi eğer mide rahatsızlığınız yoksa şiddetle öneriyorum. Beşincisi, bol lifli besinleri tüketmek, daha fazla meyve sebze tüketmek. Biraz önce de söyledim. İdrarın daha az asitik olmasını sağlıyor. Bu da taş oluşma riskini azaltıyor. Altıncısı, ürik asit taşları için pürin içeren protein değeri yüksek sardalya, sakatat, kuru bakla, mantar, ıspanak, karnabahar, et tüketimi, bira ve benzeri alkollü içecekleri kısıtlamanız gerekmektedir. Bu konuda önemlidir. Yedinci maddemiz, tuz kullanımını azaltmalısınız. Cipsler, patates kızartmaları, bunlar işte çeşitli sandviç etleri, hazır gıdalarda, konservelerde de bulunmaktadır. Bu yiyeceklerden uzak durmalısınız. 8. Hareketsiz bir yaşam ve fazla kilolu olmak da sizi böbrek taşı oluşturma adayı yapar. Bu nedenle hareket halinde olmanız, fazla kilo almamanız gerekmektedir. Evet, burada önemli bir nokta var. Eğer fazla kilonuz varsa ve Diyetisyen yardımıyla kilo verme programı uyguluyorsanız burada da bu riskinizden diyetisyeninize bahsetmeniz önemlidir. Çünkü bilinçsiz yapılan diyetler de böbrek taşı oluşturma riskini artırmaktadır. 9. maddemiz şeker ve yüksek fruktozlu mısır şurubu içeren ürünlerden uzak kalmalısınız. 10.sü süt ürünleri böbrek taşı yapmaz aslında kararında tüketildiği zaman. Tam aksine kalsiyumdan fakir bir beslenme böbrek taşı riskini artırır. Ancak kalsiyumu da çok fazla tüketmemeniz gerekmektedir. Yani azı karar, çoğu zarar. Tam da yerine oturuyor burada. Bu nedenle kalsiyum ilaçlarını bilinçsizce tüketmemelisiniz. Bu konuyu tekrar gündeme alıp ilgili uzman doktorla tartışmalısınız. Ayrıca yüksek kalsiyum seviyeleri böbreklerde su emilimini etkileyerek sık idrara çıkma hissine de neden olabilir. Burada prostat hastalığı olan kişilerin de bu konuyu dikkate almaları gerekmektedir. Yine aşırı kalsiyum fazlalığı, kronik hiperkalsemi diye de geçer bu. Kemiklerde uzun süreli zararlara yol açarak tam tersi osteoporoz riskini bile artırabilmektedir. Bu kısımlar önemlidir. Burada K2 vitamininin de öneminden bahsetmek istiyorum. K2 vitamini günde 100 mikrogram tüketmeliyiz. Bu K2 vitamini kalsiyumu kemiklere ve diş dokusuna tekrar götürmeye yardımcı olmaktadır. 11.si uzun süre tedavi amaçlı kullanılan potasyum sitrat içeren hapların öneminden bahsedeceğim. İdrarda sitrat seviyesini artırmakta ve diğer maddelerin kalsiyuma bağlanmasını engelleyerek taş oluşumunu önlemektedir. Doktor kontrolünde uygulanmalıdır. Fazlası da kalsiyumda olduğu gibi potasyumda da zarar verebilir. Yine işte 12. madde limon, nar, greyfurt ve kuşburnu ürünlerini kullanmanız idrarda sitrat oranını artırmaktadır. Bu nedenle zeytinyağı, limon suyu, organik elma sirkesi karışımı gibi ürünleri tüketebilirsiniz. Bitkisel kaynak olarak 13. madde at kuyruğu bitkisi Equisetum arvensis, 40 kilit otu olarak da geçer. Kara hindiba, Taraxacum officinale ve ortanca bitkisi kökü Hydrangea macrophylla, kalsiyum oksalat taşının atılımına yardımcı olan bitkiler olarak adları geçmektedir. 14. maddemiz yüksek tansiyon, diyabet, obezite, osteoporoz, gut, kistik fibroz, böbrek kistleri, hiperparatiroidizm, inflamatuar bağırsak hastalığı gibi hastalıkları yaşayanlar bu böbrek taşı oluşumuna ayrıca önem vermeleri gerekmektedir. 16. madde olarak zerdeçaldan bahsedeyim. Bu yüksek oranda oksalat içermektedir. Zerdeçalın faydalı olduğu bilinmektedir. Bu nedenle fazla tüketilme eğilimi olabilir. Bu konuda böbrek taşı problemi yaşayanların buna özellikle dikkat etmeleri, zerdeçalın toz halini tüketmekten uzak durmaları gerekmektedir. 17. madde gut hastalığı romatizmal bir sağlık sorunu olsa da aynı zamanda bir Metabolizma hastalığıdır. Çok fazla miktarda ürik asit vücutta özellikle eklemlerde, bazen de böbreklerde birikmektedir. Böbrekte birikmesi taş hastalığına yol açabilir. Buna da dikkat edelim. 18. maddemiz kırmızı erik ve mürdüm eriği. Bunlar idrarı asidik yapar ve oksalat taşlarının çökmesini kolaylaştırır. Bu nedenle fazla tüketilmemelidir. Burası da önemli. 19. madde brokoli, Brüksel lahanası ve normal lahanada ise oksalat taşı miktarı daha düşüktür. Haftada 1-2 defa tüketebilirsiniz. 20. maddemiz magnezyum ve B vitaminleri çeşitleri eksikliği kalsiyum oksalat taşlarına yol açar. Burası önemlidir. Magnezyum sitrat mutlaka günde bir kullanılmalı. 21. maddemiz kalsiyum oksalat taşı böbrek taşlarında en sık görünen taş cinsleri arasında ilk sırayı alıyor. Bu nedenle oksalattan zengin çay, kola, çilek, çikolata, ıspanak, pırasa gibi sebzelerden de uzak durmamız önemlidir. Evet sayın izleyicilerim, bu videoda sizlere böbrek konusunu iki bölümde anlatacağımı söylemiştim. İlk bölümde böbreğin yapısından ve hangi durumlarda böbrek taşı oluşma riski yaşar. Ayrıca böbrek taşı oluşmasından uzak durulması gereken, dikkat edilmesi gereken noktalardan bahsettim. Bundan sonraki videoda ikinci bölümde de tedaviye yönelik ilaçlar, destek ürünleri ve ilgili uzman doktorun yapacağı cerrahi müdahalelerin bilgisini vereceğim. Umarım bu bilgiler sizlere yararlı olmuştur. Beğendiyseniz sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayınız. Kalın sağlıcakla.